Merhabalar arkadaşlar. Yine yepyeni bir senaryo hikayesiyle karşınızdayım. Kanalıma abone olup beğenip bildirim zilini açarsanız memnun olurum. Tabi like da bırakın. <laughs> Teşekkür ediyorum. Bu kanal sizin kanalınız. Kanalımızı güçlendirelim. Bu hepimizin kanalı. Sinema severlerin, kurgu hikaye sevenlerin, sinemanın temelini oluşturan, senaryo hikayelerinin bel kemiğini oluşturan hikayelerle buluşturuyorum sizleri. Teşekkür ediyorum. Bu kanal sizin, unutmayın. Ve şimdi hikayemize geçiyoruz. Bu yazdığım hikayeler tamamen kurgu olup gerçeklerle hiçbir alakası yoktur. Bunu önceden size belirteyim. İyi dinlemeler efendim. Teşekkür ediyorum. Burası İstanbul adlı kısa metraj senaryo hikayesi. Yazan Bendeniz Fatih Güvenç. Ah be Murtaza emmi, ah! Ne oldu yine Metin? Ne olsun? Bir evim olaydı böyle rezillik çeker miydim? Ne rezilliği çekiyorsun? Ne mi? Sen de biliyorsun Murtaza emmi halımı. Köyden göçtük buraya. İstanbul iyidir dedik. Güzeldir dedik. Emme göründüğü gibi değilmiş baba burası. Ha bak orası öyle. Burada yaşamak zor. Hem de bayağı zor. Kolay değil yani. Hele başın kalabalıksa hiç kolay değil. Haklı diyorsun. Eşeklik bende ki buraya geldim. Ama ne edelim? Mecburuz gayrı buranın çilesini çekmeye. Orası öyle. İş buldun mu? İş buldun mu? Hani? Ne gezer? İyi ki de İstanbul'da sen varmışsın. Yoksa kimin yanına sığınırdım? Dert etme bunları. Sofraya birkaç tabak fazla koyduk mu iş biter. Ne kafana takıyorsun bunları? Sen hele bir iş bul. Evini tutarsın. Yoluna koyarsın işlerini. Kafan da rahatlar. Doğru diyorsun. Yarın Kabataş tarafına gideceğim. Bir arkadaşla tanıştım. Kendi de az ilerideki sokakta oturuyormuş. Atölyede ortacıymış. Gel bakarız dediydi. Patronla konuşuruz dediydi. Bak ne güzel. Sevindim buna. Hadi birer çay söyle de içelim. Ben de şu gazetelere bir göz gezdireyim. İyi madem. Kahvede oturuyorduk. Kahve bayağı kalabalıktı. Okey oynayan, kağıt oynayan, at yarışı oynayan, her kafadan bir ses çıkıyordu. Curcunaydı yani burası.
Al bakalım Murtaza emmi. Çayın açık koydum. Bu arkadaş kim? Benim köylüm, Sivas'tan geldi. Öyle mi? Vay, ben de Sivaslıyım. Hemşeriler çoğaldı desene. Ben de. Adım Metin kardeş. Ya senin? Kahveci. Hasan. Hasan benim adım dedi kardeş dedi. Ve ekledi. Canı sıkıldıkça gel dedi. Sağ olasın dedi. Kahvede biraz oturup eve geçtik. Akşam olmak üzereydi. Murtaza emminin yanına geldik. Emme insanın kendi evi gibi olmuyor. Yük olmak var, eziklik var. Var işte var. Yengem kapıyı açtı. Murtaza emminin hanımı Zeliha yenge. Hoş geldiniz, geçin dedi. Benim ellerinizden öper iki çocuğum var. Bir oğlan bir de kız. Oğlumun adı Alican. Diğer kızımın ise Kezban. Benim geldiğimi görünce koşup bana sarıldılar. Babam diye sarıldı bana Kezban. Ne aldın bize? Oğlan da geldi yanıma, Alican. Çikolata aldım size, alın bakalım dedim. Sevindiler. Çocuk olmak varmış. Yarından habersiz gülücükler saçmak varmış. İçeri geçtik. Sedire oturdum. Baktım hanım da geldi yanıma. Metin Bey ne yaptın? İş buldun mu? Diye sordu. Yarın bir arkadaşla gideceğim. Kendi de atölyede çalışıyormuş. İyi, sevindim. Kaç gün oldu buradayız. Murtaza emmilerde. O ara Murtaza emmi geldi oturdu yanıma. Duydum gelin, duydum dediğini. Üzülürüm vallahi. Bir daha böyle şeyler duymayayım senden dedi. Ondan değil Murtaza emmi dedi hanım. Size de rahatsızlık verdik dediydim. Ne rahatsızlığı be kızım? Bizim kitabımızda yok öyle köylüsünü yol ortasında bırakmak. Kusura bakma Mehmet emmi dedi hanım. Ha şöyle. Hadi yemeğimizi yiyek dedi. Hanım kalktı, Zeliha yengeyle mutfağa gittiler. Murtaza emmi de televizyonu açtı. Deprem haberleri vardı televizyonda. Murtaza emmi, görüyorsun değil mi milletin halini? Sersefil, perişan, öksüz kalanlar, yavrular, evleri yıkılanlar. Hey ya emmi, nedir bu felaketler böyle? Evlat, kader demiyorum. Afet bu afet. Ne ev kalmış ne bak dedi.
O arada hanım siniye yemekler koymuş getirdi. Zeliha yenge de ekmek ve ayranları getirdi. Zahmet ettin yenge dedim. Ne zahmeti? Siz tanrı misafirsiniz. Murtaza emmi, haydin başlayalım gayrı dedi. Allah ne verdiyse yedik yemeğimizi. Çaylarımızı içtik. Sonra herkes odalarına çekildi. Çocuklar çoktan uyumuştu. Yatağa uzandım. Hanım da yanıma uzandı. Hanıma, hanım köyü bırakıp geldik ya. İçimde bir burukluk oldu biliyor musun? Hevallah, al benden de o kadar. Emme ne edek, yazgımız böyleymiş. Yazgımızda ne yazdıysa onu yaşayacağız bey dedi. Haklısın galiba dedim. Ve yattık. Sabahın ilk ışıklarıyla kalktım. Giyindim. Çocuklar ve hanım hala yatıyorlardı. Üstümü giyinip evden çıktım. Erkenden. Ve yolda yürümeye başladım. Ve bakkaldan bir sigara, bir de kibrit aldım. Arkadaşın evine doğru döndüm. Baktım o da beni bekliyordu evinin önünde. Vay kardeşim dedi Ömer. Ömer kardeş, sana da zahmet verdik. Ne zahmeti be kardeşim? Ben şu senin işini halledeyim hele. Sonra da beraber gider geliriz işte. Fena mı? He vallah, Allah senden razı olsun dedim. <clears throat> Yokuş aşağı doğru yürüdük ve otobüs durağına geldik. Ömer, ben her sabah burada binerim. İş yeri 4 durak ileride. Bazen sabahları erken kalkar yürürüm iş yerine. İyiymiş. Yürürük beraber kardeş dedim. Aha geldi otobüs. Haydi binek dedi. Otobüs durağa yaklaşıp durdu. Sırayla otobüse bindik. Durak bayağı kalabalıktı. Bu ne kalabalık böyle Ömer dedim. Bu ne ki? Biraz daha geç kalsak daha çok kalabalık olurdu dedi. Deme vay dedim. Burası İstanbul kardeş. Kum gibi insan var burada dedi. He vallah doğru diyorsun dedim. Az sonra otobüs bir durakta durdu. Ömer, aha geldik kardeşim, haydi inek dedi. Aralardan sıyrılıp otobüsten indik. Neresi kardeş iş yeri diye sordum. Gel şu sokaktan dönünce orada. He iyi dedim. Yürüdük, iş yerine geldik.
İçeri kalabalıktı. Dikiş makinesi, kumaş taşıyanlar, kumaşları kesenler. Gel kardeş dedi tekrar Ömer. Bir koridordan geçip kapıda müdür yazan bir kapının önünde durduk. Ömer, kardeş ben konuşurum sen hiç konuşma dedi. İçeri gireriz dedi. İçeri girince sen hiç konuşma dedi. İyi Ömer kardeş dedim. Kapıyı tıklatıp içeri girdik. İçeride kravatlı bir adam masanın başında oturuyordu. Gel bakalım Ömer. Arkadaş bu mu? He müdürüm, bu arkadaş. Sana bahsettiğim arkadaş bu. İyi. Eli çabuk mu bari? Hem de ne çabuk. Çok hızlıdır kendisi. Hem de çalışkandır. İyi iyi. Başlasın bugün. Kumaşlara yardım etsin. Ortalığı silsin süpürsün. Sağ ol bey dedim ve odadan çıktık. Ula vallahi bu iş oldu ha dedim. Ben sana dedim. Bizim müdür iyidir. Fakat tembel adamı sevmez. Vay kardeşim çok sağ ol. Bu iyiliğini hiç unutmam. Ne yaptık be kardeşim? Sana bir ekmek kapısı buldum. Hepsi bu. Sarıldım Ömer'e. Gözlerim doldu. Gel şu elbiseleri giy. Aha şu dolabı kullan. İçine asarsın elbiselerini dedi. Üstümü değiştim. Bismillah dedim. Başladım işe. Hızır yardıma koşmuştu. Ya Hızır dedim ve başladım. Akşama kadar atölyede ne iş verdilerse yaptım. Akşam olduğunda Ömer'le eve geldik. Sabah durakta ol ha dedi Ömer. Sen meraklanma kardeş dedim. Yürüyerek eve vardım. Kapıyı benim hanım açtı. Bey nerede kaldın? Anlatacağım hele gel. Şöyle dedim. O arada Murtaza emmi ve yenge de yanıma geldi. Odaya geçtim. Sedire oturdum. Murtaza emmi ne oldu? Dedi. Bir sigara yaktım. Çocuklar da yanıma geldi. Emmi arkadaşla gittik atölyeye. Müdürle konuştu. Beni işe aldı. Vay iyi. Gözün aydın hadi dedi Murtaza emmi. Hanım ve yengem de sevindiler. Artık kiraya çıkıp bir ev tutabileceğiz dedim. Ulan yine beni delendireceksin. Buranın suyu mu çıkmış dedi Murtaza emmi. Öyle deme baba. Herkesin bir düzeni var. Biz de bir yol düzen tuttururuz. Eh öyle diyorsan öyle olsun. Öyle öyle baba. Evimiz vardı. Şimdi kiracı olacağız bu koca şehirde. Hanım ve yengemin gözleri doldu. Murtaza emmi. E madem ki iş tamam, tamama erdi. Koyun çayları da içek dedi gülerek.
Ve tabakasını açıp bir sigara sardı. Bir tane de bana uzattı. Yaktım. Artık gelecekten umutlarımız, umudumuz vardı. Bu İstanbul denen koca şehirde. Ve son arkadaşlar. Bu sıcağı sıcağına yazılmış bir senaryo hikayesiydi. Ufak tefek hatalarımız oluyor tabii ki. O kadar çok ki yani günde en az 4 tane hikaye yazıyorum. 15 sayfa, 20 sayfa. Bazen kısa da olabiliyor. 12 sayfa olabiliyor. 10 sayfa oluyor. Ama temize çekme imkanım olmuyor. Hızlı hızlı yazdığım için bazı harflerde eksiklik olabiliyor. Onları düzelterek okuyorum. Kusuruma bakmazsınız inşallah. Bu kanal sizin, unutmayın. Abone sayımızı artıralım. Burası sizin kanalınız. Hep beraber buradayız. Sinema severler. Sizi bekliyorum bu kanalıma. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Herkese selam olsun efendim.